Ben doçent doktor Özlem Ata, İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanıyım. İç Hastalıkları Anabilim Dalı 2009 yılında kuruldu. Onkoloji, endokrinoloji, gastroenteroloji, nefroloji, romatoloji ve hematoloji olmak üzere bütün bilim dallarımız mevcut. Bütün bilim dallarında öğretim üyemiz var. 15 tane asistanımız, 7 tane öğretim üyemiz var. 3 tane de yan dal uzmanımız var. Yataklı servisimiz olarak 2 tane 30'ar kişilik yataklı servisimiz var. Üçüncü servisimizi yakında açmayı planlıyoruz. Bölümler tek tek olarak onkolojinin ayrı bir polikliniği var. Günde yaklaşık 30-40 en aşağı hastanın bakıldığı, yine 15-20 hastaya gündüz tedavi ünitesinde kemoterapinin verildiği bir onkoloji polikliniğimiz var. Onkoloji polikliniğinde verilecek kemoterapiler ve serviste verilecek kemoterapiler merkezi kemoterapi ünitesinde hazırlanıyor. Endokrinoloji servisimizde yine günde en az 70-80 hastanın bakıldığı iki polikliniğin birden çalıştığı endokrinoloji polikliniğimiz var. En yoğun polikliniklerimizden birisi. Başta diyabet, tiroid hastalıkları olmak üzere her türlü endokrinolojik problemle ilgileniyoruz. Romatoloji yine yoğun polikliniklerimizden birisi. Yine orada da iki poliklinik çalışılıyor. Aşağı yukarı aynı hasta yükü var orada da. Tüm romatolojik hastalıkları inceliyoruz. Nefroloji bölümü yine o güzel çalışan bölümlerimizden biri. Oldukça güzel bir diyaliz ünitemiz var. Hem akut hem kronik diyalizleri yapıyoruz. Hem periton diyaliz ünitesi var hem de hemodiyaliz ünitemiz var. Hematoloji polikliniğinde yine hematoloji hastalarımız görülüyor. Özellikle durumu ağır olan ya da uzun süre tedavi gerektiren hastalar yatarak tedavi alıyorlar. Gastroenteroloji, henüz gastroenteroloji ünitemiz yok, endoskopik ünitemiz yok ama genel cerrahinin içinde hizmetini veriyor endoskopik işlemler ama kendi bünyemiz içinde de poliklinik hizmetlerini ve serviste yatış hizmetlerini veriyor. Oldukça yine yoğun ve güzel çalışan bölümlerimizden birisi. Dinamik, hızlı bir ekip var. O yüzden herhalde Konya halkı biraz o yüzden tercih ediyor düzenli nispeten. Güzel işler çıkardığımızı düşünüyorum. Tabii zaman geçtikçe, personelimiz arttıkça daha güzel şeyler olacağını umuyorum.